Merhabalar arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Leomord oynayacağız. Leomord'da yeni bir kostüm gelmiş böyle. Morlu pembeli değişik bir şey. Dedim ben de bir alayım, videosunu çekeyim. Uzun zamandır YouTube tarafında da yokuz. YouTube'da bir varlık göstermek istedim birazcık. Aldım geldim ben de. Ee, aşağıdan ilk kanı verdik. Kanka ölsene be. Kankam öl ya. Öf. Bütün süremi vaktimi harcadın ya. O kadar canla da ölürsün be dostum. Ben şimdi hızlıca dört olmalıydım ya. Ee, çok vakit kaybettik. Neyse buradan yolumuza devam edelim. Ağlamayalım. Arkadaşlar Leomord bu kostümü ben pek yani tamam güzel iyi hoş da daha yani efektif kostümleri de var. Tamam. Kuframız öldü ama bunun karşılığında. Eyvah, eyvah. O altın yengecine bir smite atarım diyordum ama aa, atamadık. Atamadık çünkü alfa vardı. Alfanın varlığı bizi bozar. M R botu yapacağım. Kesinlikle M R botu yapacağım. Hem çok fazla stun vesaire bir sürü problem var. Artı üzerine slow var, Gatot var, Lilia var. Bunların hiçbiriyle uğraşılmaz. Turtle'a saldırmamız gerekiyor. Ee, şimdi şöyle bir şuradan canları toplayalım. Kanka o alfayı da kesebiliriz bu arada. Ah, şeyi bozamadım ya. Birinci yeteneği bozamadım. Hemen şuradan redini dızlayalım. Hemen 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 hemen. Buradan can alayım redden bir de. Tamam. Ula o çok gitti ya Oza. Kanka Moskov gelir. Moskov'un gelmesi mesele değil. Ya beni niye kaldırıyorsun kanka? Beni niye kaldırıyorsun ya? Buraya oynayabilir miyiz? Oynayamayız. Satacağım orayı ya. Orada beni kaldırmasa Moskova belki hani bir canı kalacak hit atacaktım ya. Ulan, ulan Povius. Çok da uzaksın. Alakam bile yoktu seninle. Moskova'nın bir ulti tutturup fight'a gelmesi işleri çok çok feci bozdu arkadaşlar. Kanka canları bir alayım. Lilian'ın U'su alınırsa oynayabiliriz. Hadi oğlum. Yedim Moskov'u.
Çok iyisin be oğlum. Çok iyisin be oğlum. Yani ona da o kadar yapabilirdik. Kufra helal be oğlum. Eline sağlık. Çok güzel oynadı orayı. Ee, şuradan aşağıdan mavime doğru hızlıca geçeceğim. Ee, bayağı bir süredir base atmıyorum. Hep böyle biraz eksik biraz eksik canla takılıyorum. Orman alıyorum falan. Onu tamamlamaya çalışıyorum. Şu maviden sonra inşallah hani uzun bir süre sonra canımı yüzde yüz olarak göreceğim. Yani ihtiyacım var artık yüzde yüz canla gezmeye. Orada bir fight dönüyor. Ben orada olsam çok güzel şeyler olurdu. Artık o fight'a gitmenin bir manası var mı? Ee, oraya gitmenin bir manası yok ama mid'e, mid'deki Gus'u kesmeye gelirlerse onları oynamamın bir manası var. Ya da bunu kesmemin bu şekilde bir manası var. Hızlıca orayı da ayarladık. Yukarıya doğru çıkıyorum. Phoveus fight'ı var. Hayır ama kuleden vurduramazsın bana. O onu yapamazsın. Tamam. Ölmeden bir şekilde burayı da atlattık. İkinci item kesinlikle Atlantis kargısı. Kesinlikle yani. Başka bir item öneri kabulü dahi edilemez. Şimdi buradan yolumuza bakalım. Güzel başladık. Arkadaşlar kostüm hakkındaki yorumuma gelecek olursak. Ya ben kostümü pek yani beğendim. Kötü, kötü bir kostüm değil ama hani Cehennem Alevleri kostümü var. Şimdi ikinci bir maç çekmek istersem o kostümle girerim. Diğer kostümüyle. Yani o kostüm varken emin olun ya bu, bu yanında hiçbir şey yani. Ya Ducati falan da var. Ducati falan da iyi de ya, hmm, o, o kostüm yeri başka. Çalabileceklerini sanmıyorum zaten. Oy! Keşke girmeseymişim oraya ha. Vallahi canımızı zor kurtardık. Oraya eks-, yani bir girdim. Hiçbir şey yapamadım. Direkt çıkmak zorunda kaldım. Güzel oynadı lan çocuk. Ama ultim yok kanka ya. Ya ultim olmadan da oynamam mümkünatı yok. Canım hala eksik. Bu çalıdan falan bana alfa atlayabilirdi. Aşağı doğru döneceğim. Moskova falan gelir. Birileri gelir belki. Altın yengeci var aşağıda. Bir altın yengecini alacağım. Minyonları iteceğim. Burada dünyanın şeyi var ya. Hoppa. İtem tamam. Şimdi sırada ikinci balta var arkadaşlar. Ama ikinci baltadan önce bir zırh delme mi çıkarsak ya aradan? Bir zırh delme mi çıkarsak ya? Bir zırh delmeyi çıkaralım aradan kesinlikle.
Ya hayır be oğlum. Ölecekler de. Ay. Moskov gelse kesebilirdi bizi. Bir çıkalım kanka. Çok hani badire atlattık. Çok badire atlattık. Skor alamadık. Saflaştırma maflaştırma var Lilia'da bir sürü bir şeyler oldu. Kanka şu mid minyonunu tutmaya çalışacağım. Helal, güzel. Yani kankam sizlik bir durum yok aslında. Ben şuradan Turtle'ı da alayım. Turtle'ı alacağım ya. Lord'la zaten bir oyunu genişletemeyeceğimiz için bari Turtle'ımız olsun. Abi sıkıntılı pikleri var ha. Ama sen beni öyle tutarsan ben ölürüm ya. Alamadık. Zırh delmeyi kesinlikle yapmam lazım. Phoveus çok sıkıntılı bir karakter. Çok çok sıkıntılı bir karakter. Zırh delme geç bile kaldı. Geç bile kaldı değil. Bu itemler acil lazımdı zaten ilk ikisi. Onu da harcadılar. Yerler yerler hiç acımazlar. Suyu fena değil. Suyu çok böyle kıvrak oynuyor. Güzel oynuyor. Skoru kötü ama kendi iyi. A D C'miz yok. A D C suyu yapıyor işte. Öyle bir sıkıntımız var. Bize ilerleyen oyunda hepimiz için problem. Uzayan oyun hepimiz için problem. Erken oyunda koparmalıydık oyunu. Biz geriye düştük altında yani. Alfa ile aramdaki altın farkı bir, bir, birazcık ben öndeyim ama karşı takımda yani ya şu an oyundaki en yüksek altını kasmış kişi benim. Ya niye böyle bir şey yapıyorsun dostum? Çalabilirdin ya. Red'imi niye çalmaya çalışıyorsun sen? Sorunun ne? Kanka şuraya gelsene. Ben niye bu kadar stun yiyorum ya? Ben neyden bu kadar stun yiyorum? Moskova'dan yedim kesin. Of. Bunları yiyemiyoruz fight'ta. Yani Khufra'nın stun mıtan atması gerekiyor. Niye alıyorsun? Geri çekilsene buff'ımdan kanka. Neden alıyorsun buff'ımı ya? Git oyununu oyna. Ormancı mısın? Nesin ya? Zaten A D C eksikliği çekiyoruz şu anda. Ve çok tanklar.
Zırh delme hala bitmiş değil. Ve farm atmak lazım ya. Fight'ı boş verip farm atmak lazım. Zaten o zırh delme bitene kadar bizden bir hayır olmaz yani. Ya mid, midden kule verdik beleşe ya. Hayır be oğlum. Hayır be oğlum. Tamam. Birazdan şu orman alınca zırh delmem bitecek. Red'i de alacağım buradan. Yani önemli abi. Şu an hayati derecede önemli zırh delme burası için. Şimdi ikinci balta ver. Her yerden adam çıkıyor. Evet. Her yerden adam çıkıyor. Ya çok güçlüler. Fight'ta alabileceğimiz pikler değiller. Ya oğlum bir dur la. Bir dur la. Of. Kestik ama. Öldür artık onu be. Hadi be oğlum. Güzel. Çıkamadım. Çık çıkarım sandım da çıkamadım ya. Bir daha ulti attı çocuğun. Ultisi hızlı dönüyor. on saniye bir şey. Moskov'un daha farmı oturmadı yani. Otursa canımızı okuyacak. Hala oyundaki en yüksek farma sahip kişi miyim? Hala öyleyim ama ya çok açmalıyım. Farm farkını açmalıyım. bir iki K önde olmalıydım. Zaten bizim piklerimiz erken oyun pikleri. Uzayan oyun her türlü bizim için sıkıntı. O adam şimdi tek başına ya gerek yok. Moskova'da geldi, bitirdi oyunu. Sıkıntı üstüne sıkıntı, sıkıntı üstüne sıkıntı. Buff'ım duruyor mu? Lord gidiyor mu? Gidiyor. Abi yok, şey veremiyorum, tepki veremiyorum ya. İçeride kalamıyorum ya. Kuf'un oyun oynatması gerekiyor. Yok yani, girişim yok. Kuf hamle yapmalı. Standdan oynanmıyor yoksa. Kanka yok yani, ne yapabilirim ne? Hiçbir şey yapamıyorum ki. Ya biri itiyor, biri kakıyor, biri kaldırıyor. Hiçbir şey yapamıyorum yani. Sayende bu oyun böyle mi? Oğlum bende ne alakası var? Salak mısınız ya? Tamam.
Of tamam, bu da güzel. Satanı, satanı düşünelim. S- satanı düşürelim. Satanı düşürelim. Minyon tutalım. Buff'a gitmeyeceğim. Lord'u tutalım. Lord gitti zaten. Ama kule gitti. Yukarıda Moskov. Oğlum ya. Atsana şu fiskeyi düzgünce. Ya birader. Siz niye böyle tilt tilt pikler alıyorsunuz ya? Ya ölmüyorlar da iki, iki danaçar ölmüyor ya. Kesti bir şekilde onu da. O, o ya çok sıkıntılı pikleri var ya. Ya acayip sıkıntılı pikleri var ya. Son itemde şey yapacağım bu arada. Ulu Ejder mızrağı yapacağım. Ulu Ejder mızrağı yapacağız da. Kanka çok sıkıntılı pikler ya. Ya oynanmıyor ki. Oynatmıyorlar yani. Şu Gatot, Povius, öndeki iki yamyam tank oynatmıyor oyunu ya. Geleceksin buraya ve öleceksin. Onu bir dur bakayım bir. Moskov gelir mi? Da bir sal. Hala zıplıyor ya. Ya yok abi. Ya üç yedi Gus var. Gus kimi tekleyecek yani? Kimseyi tekleyemiyor ki. Kırılganları da tekleyemiyor. Kırılganları da tekleyemiyor. Onu tekledi. Lord'dalar mı? Lord'dalar. Ama girsem ne yapacağım ki? Aa, öf. Bir çıkayım artık ya. Vallahi Ulu Ejder Mızrağı'nın hareket hızıdır, Smite'ın hareket hızıdır, şudur budur olmasa çıkamayacağım ha. Yok kanka, ulti yok. Nasıl oynayacağım buraya? Kesiyorum. Kesiyorum. Kestim.
Koşuyorum. Bunu da kestim. Kaçıyorum. Kaçıyorum. <laughs> Allah'ım ya. Uf, çok sıkıntılı. Çok çok. Bir gider misin kardeş? Beni bir rahat bırakır mısın? Ya uf. Abim bir ulti tutturuyor Moskova, mahvediyor ya. Gus taşın yok mu la? Fiskeyle oynuyor. Lan dört sekizsin bir de gök kıranım var çocuğum ya. Nasıl kazanacağız biz bu oyunu? Şu Moskova'yı çıkarsana. Ya Gus. Topla bıçakları bari la. La bıçakları topla. Mal. Gus rezilsin ya. Gerçekten rezilsin. Yani rezalet ötesi Gus'un, Gus'un oynuyorsun. Yani çarı var ya, mahvettin. Çarı rezil etti ya. Ya oş çalış. Kanka ben ne yapayım bu oyuna, ne koyayım ya? Ne, ne yapabilirim ki? Ya iki adamı düşürdüm şeyle birlikte. Rezalet ya çocuk. Rezil ya. Rezil etti oyunu yani. Gus'u da rezil etti, oyunu da rezil etti. Ama bu videoyu atacağım. Ben elimden geleni yaptım. Ya kostüm videosu olsun. Mahvetti çarı ya. Fiske almış bir de. Alsana taş. Al işte taşı al. At oyna yani. Bronza bak. Tali. beş on. Gök kıran almışsın bir de. Mahvettin çarı. Aldığın iteminle, attığın rotasyonunla, oynadığın oyununla çarın içinden geçtin. Rezil ettin çarı ya. Zaten A D C'miz yok. Hasar da vuramamışsın. Ne işin var senin bu oyunda bilmiyorsan. Benle aynı ligde ne işin var? Mahvettin çarı.